Ee, uzun süreli bir sivil toplum örgütü temsilciliği başkanlığı yaptığım halde gerçekten halen sizlerin önünüzde acaba pot kırar mıyım, yanlış yapar mıyım heyecanı hep vardı. Şu anda da o heyecanı yaşıyorum. Belki de size hizmet etmenin zorluğundan dolayı bu heyecan. Benim burada Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili aday adaylığımı açıklamam için burada toplanan ilçe yönetimine, kadın kollarına, gençlik kollarına, basın emekçilerine, sivil toplum örgütü temsilcilerine, partili yol arkadaşlarıma, dostlarıma bana verdikleri destekten dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Biz inanıyoruz ki iki bin on beş seçimleri Türkiye'ye Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını getirecek. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında demokrasi, özgürlük ve eşitlik değerleri ülkenin her yanına yayılacak. Bilim ve akla dayalı çağdaş yönetim anlayışıyla ülke sorunları bir bir çözülecek. Türkiye ile birlikte bölgemizde barış ve huzura kavuşacaktır. C H P kadroları iş başına gelmelidir, gelecektir. Ülkemizi içerisine soktuğu onlarca sıkıntıya rağmen halkımızı tekrar kandıracaklarını sanan A K P'li haramzadelere muhalefet olarak cevap vermek farz olmuştur. Örgütüne ve ilkelere, ilkelerine inanan bir partili olarak aday belirleme yönteminde ön seçim olmasını istiyorum. Vekilinizi siz seçin. Aramızda kimse olmasın. Söz, karar, yetki partilerimizin olsun. Temel amacımız parti içerisinde sevgi dilini ve saygıyı egemen kılmaktır. Ve artık biz iktidar olmalıyız da. Tomaların önündeki bizler direnişimizi barikatların arkasında büyüttük. Umutlarımızı ve hayallerimizi birlikte çoğaltmak için yola çıkıyoruz. Kararlı ve inançlıyız. Direnişimizin simgesi sımsıkı yumruklarımız, inançlı, pırıl pırıl parlayan gözlerimizle yeri göğü inleten güzel günler göreceğiz. Hırsıza hırsız diyenin tutuklandığı, hırsızların ise serbest bırakıldığı bu ülkede ben sizin adınıza hırsıza hırsız diye haykıracağım. Ali İsmail'in son sözünü hatırlıyor musunuz? Vurmayın, ölüyorum demişti. İşte ben Ali İsmail'e son tekmeyi atan zihniyetin karşısında olduğum için adayım. Teşekkür ederim.
Ben aşağıdayım.